Bakın. Bakın maske. Maske, maske, maske. Bir dakika, ben açıp geleyim onu. Açtım. Oh! Ay ne kadar güzel kokuyor. Ayo! Şunu azıcık dışarı çıksın. Tamam. Bu yanağımıza. Bu yanağımıza. Güzel değil. Çok soğuk, çok soğuk, çok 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 çok. Sonra bir dakika. Saçımı bağlayıp geldim. Dun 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 dun. Sonra Tok. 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 İçinde var mı? Komşu kızı. Oh, ne kadar rahatmış. Ağzım yanıyor. Ağzımı sileceğim. Ağzımı sildim. Çünkü böyle yapıyorum. Anladınız mı?
Ne yapıyorsun?
Şşt. Anne bari bir şey yapıyorum. Ah, gittiler ya.
Tamam mı? Alayım mı, tamam mı?
Dur dur. Dur dur lütfen anne. Arkadaşlar.